Arkadaşlar, size şimdilikle çok üzücü bir şey göstermek istiyorum. Buradan kanalıma giriyorum ve hangi video? Şuradan bulalım o videoyu. Gördüğünüz gibi. Buraya giriyorum. Bunlar benim yazdıklarım. Bunları neden okuyabilirsiniz. Neden yazdığımı birazdan göstereceğim. Okuduysanız size gösteriyorum. Bakın burada Kuzeniko Gaming diye bir arkadaşımız iyi olmuş demiş. Diğer ikisi de B C K Tutkunu ile biz aldık abi demiş. Hesabım ben hesabım ben de ben aldım demiş. Bunları da ben yazdım. Gördüğünüz gibi. Bunu yapan arkadaşlarımız beni çok ama çok üzdü. Gerçekten çok üzdü. Artık video çekmemeye başlayacak gibi bir his oluştu artık içimde. İnsan birazcık içinde empati bulundurur bence. Görüşmek üzere.